Merhaba, ben Çınar Alsancak. Bu hafta sizlerle on iki Eylül haftasında Akrep burcu neler yaşayacak onları inceleyeceğiz. Lütfen videomuzu izledikten sonra beğenin. Yüklediğimiz videoları kaçırmamak adına kanalımıza abone olun, bildirim butonlarınızı açın. Özel olarak danışmanlık istediğiniz konular hakkında aşağıdaki iletişim numarasından bana ulaşabilirsiniz. Çınar Alsancak otuz beş isimli Instagram hesabından beni takip edebilirsiniz. Yükselen akrepler neler yaşayacak? Bunu merak eden arkadaşlar Astrolog Çınar Alsancak kanalındaki gökyüzü hareketleriyle çektiğim haftalık videolardan faydalanabilirler. Ve bu haftanın enerjisinde bir anda hayatınıza gelebilecek bir mesaj, bir e, haber, bir şey hayatınızda bir şeyleri çözmeye, bir şeyleri iyileştirmeye ve e, aslında huzuru bulmanıza, kendi gerçekliğinizi bulmanız adına da önemli bir haber gelecek gibi duruyor. Fakat burada e, bu gelecek olan haber bir şeyi bırakmak, bir şeyi arkada bırakmak, gitmek, oradan gitmekle de alakalı olabilir ve burada bir seçim yapacaksınız ve yapacağınız seçim eğer sezgilerinize güvenerek yaparsanız hakikaten bundan çok şanslı, çok böyle kaderinizde artık iyiye gitmek, güneş gibi aydınlanmak, artık her şeyin daha görünür olması, daha böyle şanslı, güzel, keyifli bir döneme gitmekle alakalı önünüze bir fırsat veriyor gibi duruyor. O nedenle benim size tavsiyem bu hafta sezgilerinize gerçekten güvenin, onların sizi yanıltmadığını çok net anlamış olacaksınız. Peki ben mutluyum, ilişkimde bir sıkıntı yok ama bu hafta neler olabilir onu merak ediyorum diyen arkadaşlar. Bakın bu hafta her şey çok yolunda giderken bir anda istenmeyen bir gebelikten kaynaklı sıkıntınız olabilir. Bir kadın yüzünden ortalık, ama bu aldatma değil, ailevi ya da bir arkadaş yüzünden olabilir. Ya da birine para verme, bir kadına para verme, işte ona yardımda bulunmaktan kaynaklı bayağı bir ortalık karışabilir, haberiniz olsun. O nedenle burada dikkat etmeniz gereken aldatma, aldatılma değil, kendinizi kandırmayın. Sadece yaşanacak olan fiziksel koşullardaki ya da insani boyuttaki bazı şeyler e, ya da hazır olmadığınızı düşündüğünüz bir anda e, ortalığı karıştıracak durumlar bir gerginlik yaratabilir, haberiniz olsun. Peki benim ilişkim bitti, geri döner mi? Dönmez. Çünkü artık o hayatına yeni birini almış. Evet, bir dönem seni düşünmüş, geri dönmek istemiş ama hayatına gelen bir insan sayesinde bir anda her şey değişmiş ve artık kendi yoluna bakma kararını almış gibi gösteriyor kartlar, bilginiz olsun. Peki ben yalnızım, bu hafta hayatıma bir aşk girer mi? Bende mutluluk var mı bu hafta diye soran arkadaşlar. Evet, birileri var aslında. Hatta yaşça sizden büyük olabilir, kariyer olarak daha güçlü biri olabilir.
Daha olgun bir karakter olabilir. Sana yön verecek, sana rehberlik edecek, sana aşkı tattıracak bir insan olabilir ama senin beklentin belki de bu kadar mükemmel bir şey değil. Yani ee, geçmişteki bir şeyi mi arıyorsun? Ya da bu kadar sorumluluk sahibi bir ilişki mi istemiyorsun? Ya da atıyorum bu kadar yaşı büyük olduğu için mi? Kariyeri yüksek olduğu için mi? Yani bir şey senin bu kişiden itecek. Aslında bu kişi iyi bir insan. Sadece aşk konusunda çok kendini anlatan, çok romantik, fazla duygusal, ajite eden bir insan olabilir. O yüzden hani ya evet iyi, güzel, hoş, şu bu ama kafan allak bullak olacak. Yani bu bana uyuyor mu? Gerçekten ben böyle bir aşk mı istiyorum? Hani bir arkadaşımla konuştuk. Çok tutkulu bir aşk yaşıyordu. Ondan sonra sürekli şikayet ediyordu. İşte şöyle yapıyor, böyle yapıyor bilmem ne. Ayrıldılar. Bir başkasını buldu. Onun daha yumuşak, daha istediği versiyonu bir şeydi aslında. Tam istediği oydu. Ama olmuyor. Olmuyor. Gene orayı istiyor. Yani bizim bilinçli kimliğimizde istediğimiz şeyle bilinçaltından gelen ya da ruhumuzda anlamlandıramayacağımız o güdüsel duyguların ne istediğini bulmak deneyimleyerek olabiliyor. Sen de belki bugüne kadar hep bunları istedin ama bak demek ki karşına çıkacak olan şey de tam o istediğin dediğin şeyin aslında olmadığını belki o zaman fark edeceksin. Yani ha bitecek gidecek değil ama havada diyor. Yani burada mantığınla karar vermen gereken bazı durumlar gelişebilir diyor. Evet, yalan rüzgarı, mutsuz ilişkilere baktığımızda sen adaleti arıyorsun. Artık bir şeylerin toparlanacağına, barışacağına, her şeyin çok güzel olacağına inanıyorsun. Eyvallah. Ve bunun için kendi içinde bayağı bir yükselmişsin. İşte karşı tarafta bu iyi niyetli tavırlarını gösteriyor. Ama bu adam ya da bu kadın şehir dışına gidiyor olabilir, bir yolculuk yapıyor olabilir. Senden ayrı, senden habersiz bazı işler çeviriyor olabilir. Perşembeden sonra e, pazar gününe kadar ortalık bir karışacak, belki de habersiz bırakacak. Sen kurdukça kuracaksın, kurdukça kuracaksın, şüphecisin ya. Şimdi yeri gelmişken şüpheci derken şunu söyleyebilirim. Arkadaşlar ben tılsımlar yapıyorum. Ve bu tılsımlar e, böyle hani muskavari değil. Kadim sembolleri, daha önce dünya üzerinde kadim bilgi olarak aldığımız sembolleri kullanarak yapıyorum ve bunlar bizim bilinçaltımızda bildiğimiz, hani burasıyla değil ama bilinçaltı kimliğiyle bildiğimiz ve işte koruma, şans, aşk, bolluk, bereket, işte öz sevgi, öz değer, sağlıkla ilgili yaptığım çalışmalar. Hani bunların eksikleri olan, eksik olduğunuzu düşündüğünüzde denge kurmakla alakalı, hak ettiğini almakla alakalı çok fazla şey var.
Eğer bunlarla ilgileniyorsanız aşağıdaki iletişim numarasından bana ulaşabilirsiniz. Çünkü neden sordum? Sürekli bir şüphe, sürekli şöyle yapıyor, böyle yapıyor, arkamdan iş çeviriyor gibi kendi paranoyalarını gerçekleştirmen seni bayağı bir yoracak. Halbuki hiç alakası yok. Çünkü bak hafta sonu gene aşıklar ve gerçek kartı yan yana gelmiş. Yani ve bu kişinin neden uzaklaştığını, neden arayamadığını, neden şu olduğunu, bu olduğunu ya da kısa bir şekilde ifade edecek. Yoksa bu hafta aşk hayatınızda gayet bir keyiflenme var. Onu da söyleyeyim. Peki iş, para, kariyer. Of. Maaşlı çalışan arkadaşlar ortalık çok karışıyor. Arkanızdan işler çevrilebilir. Bazı böyle e, kariyer sıçramaları bekleyenler bayağı sizi kurban edecek birileri bir ortalığı karıştırabilir. Bu haftaya çok dikkat edin. İşten ayrılma, işten e, böyle hani çıkarılır mıyım korkusu olan cumartesiyi atlatırsanız yırttınız ama atlatamazsanız böyle bir şey söz konusu olabilir. Ama bu hafta zorlu geçecek, bu hafta çıkmazlarınız var, ayaklarınız geri geri gidecek. Ama şunu söyleyebilirim arkadaşlar, sessiz işinizi yapın, yönetimle sizin üstünüze işini iyi gidin, bunların hiçbiri olmaz. Açık söyleyeyim. Çünkü sen çok agresif davranacaksın. Sezgilerin örümcek hisleri gibi evet gerçekten işleyecek bir şeyler dönüyor. Ama burada panik yapıp hata yapmaya gidebilirsin. Bunu yapmamanı tavsiye ediyorum. Peki büyük ticaret ve küçük ticaretle uğraşan arkadaşlar. Küçükler böyle bir şeyleri toparlıyorsunuz ama perşembe günü dışarıdan kaynaklı bir sıkıntı canınızı sıkacak gibi duruyor. Büyük ticaretle uğraşan arkadaşlar hakikaten sıkıntıların bitti, refaha erdiğiniz bir süreç görünüyor. Onu da söyleyeyim. Ama iş bulmak için şu gün iyi diyemiyorum, kusura bakmayın. Aile, dostlarla olan ilişkilerinizde birazcık problemleriniz söz konusu, kırgınlıklar hala devam edecek gibi duruyor. Bir kadın ailenden birileriyle ortalığı karıştırabilir ya da senin yapmak istediğin bir şeye engel olabilir. Ona birazcık canın sıkılacak gibi duruyor. Ev, emlak, arsa konuları bir akışa bırakmışsın. Bırak, o zamanı geldiğinde seni bulacak demek ki. Miras konularında bayağı bir sıkıntınız var bu hafta. Akrepler bu hafta bayağı bir, yani ne oldu anlamadım, bayağı bir gömülüyoruz. Hadi hayırlısı olsun. Demek ki zorlu bir hafta geçecek sizin için. Ee, şöyle bir şey söyleyebilirim. Araba konusunda evet çok iyi bir fırsat çıkabilir Perşembe günü, onu da söyleyeyim. Bu arada sağlık açısından da özellikle sırt ağrılarınız ve bel ağrılarınıza dikkat etmenizi tavsiye ediyorum. Bu haftalık bu kadar. Haftaya görüşürüz.